Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bundan bir hafta önce falan Valorant'ın yeni karakteri tanıtılmıştı, Yoru diye. Ve Battle Pass'te neler geleceğini az çok öğrenmiştik. Bugün sabaha karşı yeni trailer açıklandı Pass'in bitmesine, yani ikin, birinci kısmın bitmesine böyle üç gün kala yeni trailer açıklandı. İsterseniz trailer'ı izleyip yorumlayalım. Bir de e, Yoru'nun böyle azıcık böyle skill'lerini göstermişler. Videoyu izleyelim. Öğreneceğiz şimdi zaten. Arada ben durdurup yorum, yorumlarımı da katacağım içine. Map'imiz Icebox. Karakter Phoenix.
You in position yet?
Keşke böyle şeyler olsa ya. Böyle keşke delikten falan bakabilsek böyle de.
What's taking so long? I thought you knew this place.
Bakalım bizim Phoenix beyefendi neler yapacak.
We don't have time.
Evet bakın. Göstereyim. Bu Yoru'nun özel skill'i. Böyle görünmez oluyor. Adımlarını atıyor. Bırakıyor böyle. Fake de verebiliyor. İsterse buradan adımlarını yollayıp başka bir taraftan da girip çıkabiliyor. Bu çok güzel bir özellik olmuş. Oyunu bayağı demolize edecek.
Go then.
Phoenix reload'unu yaptı.
Please, let me show you how the boss does it.
Birazdan ultisini açacak. Duvarını da attı. Gidiyor. Cypher çekmiş operatörü. Bakın şimdi. Özelliği böyle bir şey arkadaşlar. Adımlarıyla geliyor. Böyle bir yanda duruyor. Ve skillini açıyor. Bir anda ortadan çıkıyor. Hop Cypher, Allah'a emanet. Kendine çok iyi bak. Viper diyor, git ona bir bak diyor. Bakın burası benim çok hoşuma gitti ama keşke gerçekte de böyle bir şey olabilse. Şöyle ipleri falan kesebilsek. Çok güzel olurdu. Phoenix abimiz sıkıştı. Bakalım. Aha, Viper attı zehir küresini. Bakalım Phoenix ne yapacak? <clears throat> At Q'nu. Hey be aslanım benim. Kafasına uçacak şimdi bak. Viper sen nane yemedin mi? Evet. Bakın şimdi Yoru'nun bir başka özelliği. Bu özelliği de şu. Arkaya ufak küreyi atıyor. Ve sayda falan rushlıyor. Atıyorum bir yere giriyor. Baktı tehlike anında öleceğini hissettiği zaman oyuncular direkt o küreye geri dönüyor. Yani Phoenix'in ultisi gibi bir şey bu. İzleyelim şimdi.
Bakın tam öleceğini anladı. Geri dönecek ona. Hop geri döndü. Jett Allah'a emanet. Spike'ı çözecek burada. Tamam. Spike'ı halletti.
I told you, bruv. Ugh. Leave it to the boss.
Phoenix geldi.
Whoa, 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 whoa.
<laughs> Burada Jett'i öldürüyor. Burası da çok güzel olmuş.
What the hell was that for?
I told you you'd get shot.
Benim bir hissim var. Bakın. Şu elinde görmüş olduğunuz taraklı bıçak, kelebek gibi yani. Bu bence yeni bıçak olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Ki güzel bir şey bence. Güzel olur yeni bıçak gelirse.
Not by you.
Eğlenceli olur.
Well, she shot first.
Evet arkadaşlar. Yeni trailer böyle bir şey.
So you did shoot me.
Yoru ile Phoenix'in saydığı alışını izledik ve Yoru'nun skill'lerini gördük. Bence çok güzel olmuş yeni karakter. Dediğim gibi oyunu bayağı demolize edecek. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Videoda bir abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.